Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çınar'la beraber YouTube Life oynuyoruz. Çınar neredesin?
Oğlum ben evimdeyim.
Evinde misin? Evin nerede?
Benim evim, sen benim evime gelemiyorsun galiba oyunda. Dur bakayım ben dışarı çıkıyorum.
Sanırım.
Dışarı ortaya gel.
Dışarı ortaya mı? Ya da boş ver kanka, kasalım biz.
Dışarıdan ortaya gel. Kanka orta tarafa gel, ben orta taraftayım.
Ben şu an oraya gelemem.
Dışarıda.
İş yapıyorum. <laughs>
Ben dışarı... Sen gel. Efe buradasın. Oğlum zıplıyor.
Hayır o. Ama ben evimdeyim.
Aa buraya senin heykelini koymuşlar.
Hani? Vallahi mı?
Kanka ben geliştirmelerin yanında seni görüyorum.
Yemin et.
Yemin ederim. Bak fotoğrafını çekip SS atarım sana.
Dur geleceğim oraya. Neresi ora?
Bak dışarıdayım, geliştirmelerin oradayım. Hemen.
Geliştirme yeri. Ha buradayım. Hani?
Bak.
Hani?
Burada.
Oğlum sen beni göster.
Oğlum SS alıp atacağım, bekle. Çık. Çık sen git oradan, SS alıp atacağım. Bak sen Efe neredesin?
Buradayım. Kanka emin misin? Arkadaşlar ben anlamadım.
Sen şu Efe sen şurada dur, sana SS atacağım. Oğlum benim durduğum yerde dursana, buradayım.
Durdum.
Bak. Tamam bak SS alıp atacağım.
Ha, arkadaşlar ben size gösteremeyeceğim.
SS alacağım.
Niye? Çünkü fotoğraf atacağı için bana şeyden, WhatsApp'tan gösteremiyorum. Attın mı?
Oğlum yemin. Hani bak şimdi WhatsApp'a giriyorum.
Oğlum hani ne ya? Ya arkadaşlar ben anladım.
Senden iki tane var. Görürsün.
Benim resmimi çekecek, bana gösterecek.
Yok oğlum iki tane Mbappe var, görürsün.
Oh, he he. İki tane Mbappe var, aynen aynen. Ne yaptın sen?
<laughs> Oğlum yemin ederim ben de böyle gözüküyor.
Arkadaşlar benden iki tane varmış. No, iki tane.
Oğlum yemin ederim ben gözüküyor.
Vallahi mı?
Evet.
Yalan söylüyorsun.
Oğlum fotoğrafı attım, daha ne atayım?
Yalan.
Oğlum fotoğrafı attım, sen nasıl neyini atayım?
Bak yalan söylediğine %100 eminim.
Oğlum iki tane seni nasıl atabilirim?
Sen yaparsın.
<laughs> Ya beni her şeyde suçlu buluyor. Oğlum yemin ederim Allah Kur'an çarpsın şey.
Tamam inandım.
Buldum.
Nasıl oldu acaba lan o?
Oğlum bakma oyunda yemin ederim.
Kanka bir şey diyeceğim.
<laughs> Böyle bak olmaz.
Bu oyunda şeyden para kazanılıyor mu? Oyunda canlı yayından para kazanılıyor mu?
Canlı yayından çok ben hiç para kazanmadım ya.
Ben de.
O yüzden canlı yayın yapmak para kazanmıyorsun.
Bana niye?
Sadece böyle YouTube'da videoda derler, yorumlara yazarlarsa canlı yayın yap falan öyle yaparsın.
Aynen. Bir canlı yayın yapmayı deneyeceğim.
Yani.
Oğlum bana abone gelmiyor.
Ama zaten abone çok gelmiyor ki oyuna. Abone gelmiyor mu?
Bana abone gelmiyor.
Gel o zaman yanıma gel çabuk. Oğlum sen beni bul be. Dışarıdayım.
Ben de dışarıdayım.
Bak buradayım.
Hı.
Zıplıyorum. Bak beni takip et.
Geliyorum.
Eğer olmuyorsa videoda mısın şu an?
Evet videodayım.
Bekle bana dön. Bana dön. Bana dön bir. Oğlum uzaktan bak biraz.
Dönme.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Size buradan el sallıyorum.
<laughs>
Bak şimdi ne yapıyorsun söyleyeyim mi?
Ne yapıyorum?
Şuraya geliyorsun, şu adamlar konuş diyorsun.
10 be 10.000.
10.000. Ne?
Şey diyor ya. 10.000 şey yap diyor.
Ne kadar?
Abonem artıyor ya. Abonem artıyormuş ya.
Bakalım. Ben Readbot'tan bakarım.
Bu stüdyoda ne var?
Stüdyoda ya çok merak etme sen.
Nasıl giremiyorum?
Ya kanka girme ya. Ya kanka orada şey var neydi? Tişört yapıyorsun, tişört satıyorsun. Bayağı da güzel para geliyor yani.
Nasıl gireceğiz oraya?
Tişörtün içine para veriyorsun. O yüzden sen hiç oraya takılmayak biz.
Neye para veriyorsun?
Tişörtleri yapmak için oyundaki paralarından veriyorsun yani. O yüzden hiç oraya takılma.
Tamam ben veririm, sıkıntı yok da. Yani nasıl yaptığımızı sen bana göster. Nasıl giriliyor oraya?
İlk öncelikle rebirth yapman gerekiyor.
Sağ ol kankacığım. Benim de hani arkadaşlar normalde benim 41 rebirth'im var, tövbe tövbe.
Ha ben
Ben şu an canlı yayın yapıyorum oyunda. Bak bana şu an para geldi normalde.
yemin
Ama bak ta 90 şu an 100 milyon şey lazım bana aslında. Abone lazım.
ben başlasam aslında şu an bir video çeksem.
Hayır. Ben çekiyorum. Şu an ben çekiyorum.
<laughs> İşimiz de çekeyim.
Ve abonem azaldı arkadaşlar. Mük bir şey bu. Acaba bir Robux mu harcasam diyorum.
Ha ben abonem benim iki
Bir Robux harc... Kanka bir Robux harcayayım mı?
Alca.
Tamam lan 100 Robux harcıyorum.
Bana da göndermeyi unutma.
Ha yok ha.
<laughs> Bana da gönder lan fakiriz.
Ya sus ya.
<laughs> Hani ben de YouTube'a başlıyorum, haberin olsun.
Elmaslar.
Burada gerçek hayatta videoya başlıyorum.
100 Robux'um gidiyor. Gitti. Hadi bakalım.
Evet.
383 liram kaldı.
Oğlum video çektim. Oğlum video çekecektim, ses kaydedemiyorum. Çok sapıkça bir şey.
Neyse arkadaşlar bu kadar, görüşürüz. Bay bay.